Oynamasanız mutlu olacağım. Sonra hepimiz dizildik. Herkes geldi. Anneler fotoğraf çekti. Ben diyeceğim ki miniklerim hazır mıyız? Evet diyeceksiniz.
Böyle mi? Asker gibi.
Hayır şöyle. Heh, asker gibi. Evet aynen. Sonra şunları şöyle çıkaracaksınız. Şimdi çıkarmayın. Şunların adı kep. Çocuklar kebinizi elinize alın dediğim zaman herkes kebini eline alacak. Sonra biz sayacağız ondan geriye. Hani sayıyoruz ya. 10, 9, 8, 7, 6, 5.
Aa, benim ablamda da
Üçten geriye sayıyor.
Ondan sayacağım, uzatacağım.
Benim ablam da
Süreyi uzatacağım. Sonra ne yapacağız? Hepimiz şöyle fırlatacağız. Nereye fırlatacağız?
Dinle öğretmenini.
Nereye fırlatacağız? Böyle değil. Şöyle değil. Nereye fırlatacağız? Yukarı. Aynı anda fırlatacağız ama, tamam mı? Şöyle. Sizin tutmanıza gerek yok. Siz şöyle atın, bırakın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Havaya atacağız. Ertuğrul gel göstereyim.
Çok heyecanlıyım.
Gel tut şunu. Ben de
Sen şöyle tek tek alacaksın.
Ben zaten biliyorum.
Gelen orada bekleyecek mi? Sıraya girip bekleyecek.
At, yukarı at. Aferin. İşte bu. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Harikasınız. Sizlerle gurur duyuyorum. Hadi hadi. Vallahi ben öyle heyecanla bekliyorum ki daha gelmedi ki.